Çok sağlam bir liste.
İlk onu.
O kadar güzel ve yerli yerinde bir liste ki tabii ki birinci sırada kim var?
Değil mi?
Hande Erçel var.
Beğeniyor musun?
Hande Erçel çok güzel. Yeni duymadığınız bir cümle değil mi? <laughs>
Evet.
Çok güzel ama sanki böyle devamında bir cümle gelecek gibiydi.
Evet, evet, aynen öyle. Herkes bu cümleyi kuruyor. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Çok güzel ama oyuncu olarak elbette çok yetersiz. Bunu kendisi de buna vakıftır. Çok beğeniyorum. Müthiş güzel. Ve Türkiye'yi yurt dışından markalarla bence çok güzel tanıtıyor.
Modern yüzümüz, güzel yüzümüz.
Kesinlikle. Yani illa muazzam bir oyuncu olacak diye bir şeyimiz yok yani Hande Erçel.
Ama şimdi mesela bir tane platformda yayınlandı ya Barış Arduç'la.
İzledim. Evet, evet.
Şimdi iki ayrı platformda daha sinema filmi geliyor, dizisi geliyor.
Aynen, aynen.
Yine geliyor arda arda hem de.
Evet. Şimdi dijitallerde yapılan işlerde çok fazla oyunculuk beklenmiyor zaten.
Ya
Yani yok.
vardır gene canım, olur mu?
Şimdi ne var? Hande Erçel nasıl bir isim? Bir kere etkileşimi çok yüksek bir isim.
Evet.
Sosyal medyada, dijitalde. Paylaştığı bütün şeylerde aldığı etkileşimin karşılığında zaten bütün dünya markaları üstüne bir de para vererek Hande Erçel'e, değil mi, bir marka işbirliği için sıraya giriyorlar. Dijitalde Hande Erçel'in oluyor olmasının sizce ya da sizce diyeyim sevgili seyirciler, oyunculuğuyla, oyunculuk performansıyla bir etkisi var mı? Bir karşılığı var mı? Yok.
Şöyle bence romantik komedi de güzel oynuyor. Hani dram dersen evet aynı fikirde olabilirim ama mesela Barış Arduç'ta oynadığında ya bilmiyorum biz çok sevdik ya.
Ben beğendim. Biz beğendik.
Hande Erçel'in oyunculuğunu ben de beğeniyorum. Ama Hande Erçel'in oyunculuğunda belli maskelere girmesinde ne kadar zorluk yaşadığı ve ona fazla geldiğini, yaptığı işlerin içinde bazı duygulara geçişlerde sıkıntı yaşadığını görüyoruz.
Zaten onun bence öyle bir iddiası yok. Son dijital platformdaki filmde mesela ortam çok güzel, styling efsane.
Eminim. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Müthiş müthiş güzel, müthiş.
Kadının zaten
İki tane güzel insanı izliyoruz.
Evet, müthiş, müthiş.
aşk izliyoruz orada, birbirlerine sadece böyle bakışsınlar yeter. Hani oradaki vücudu çok güzel, giydiği bikiniler, elbiseler, yürüyüşü, tavrı, tarzı.
Çok.
Yine oyunculuğu değil güzelliği konuşuldu dizide.
Yani evet.
Evet.
Ve o da o diziyi değil pardon, filmi kalkındırdı.
Filmi pardon.
Evet.
Bayağı da izlendi.
Zaten amaç o mesela Hadise'ye de dijitalde platformda iş yapılacağı zaman ne yapıldı? BKM dedi ki Hadise üzerine bir senaryo yazılacak. Yani Hadiseden bir şey beklenilmedi. Ne diyelim? Ultra büyük bir oyunculuk.
Oscar'lık performans
Oscar alamaz yani.
Evet, beklenilmedi.
beklenmedi.
Yani ticari işlerde ve dijitaldeki akışta işler daha çok maddi kazancın ne şekilde döneceğiyle yol alıyor. Hande Erçel çok güzel.
<laughs> Etkileşimi yüksek diye mi tercih ediliyor diyorsun sen?
Gerçekten çok.
Dijital platformlarda.
<laughs> Ece Usu'nun dediğine geldik o zaman.
Tabii ki.
Evet, doğru.
Ece Usu da öyle diyor. Etkileşimi yüksek olan isimlere daha çok rol veriliyor ve oradan seçiliyor.
Ama çok
Doğru.
Yani bu kaçınılmaz bir şey. Bir kere Hande Erçel şu anda dünya markalarının artık böyle yolunu aşındırmış bir isim oldu.
Nasıl başardı peki sizce bunu? Mesela nasıl oldu? Yani birdenbire olmadı. Çok güzel bir kadın, evet.
Bir menajerlik başarısıdır.
Neden Hande Erçel?
Ayşe Barım.
Evet, bir menajerlik başarısıdır.
Ha.
Hem Hande Erçel'in tabii ki güzelliğinin ve o güzelliğini de nasıl yönetmesi gerektiğiyle güzel bir ekiple yol alıp biraz da tabii şans faktörü de var.
Doğru yerde doğru zamanda.
Ama şimdi baktığımızda da Hande Erçel gerçekten çok güzel.
Evet, tartışma.
Ama şöyle bakıyorum, Esra Bilgiç de çok güzel. Hande Erçel kadar. Ama Hande Erçel daha ön planda, Esra Bilgiç daha arka. İkisi de Sabancı ile çıkıyor. <laughs>
Ha, o açıdan.
Ben de diyorum niye Esra Bilgiç dedi, şu an anladım.
Ay, ona rağmen yani anladın mı? Mesela Esra dizileri kabul etmiyormuş. O uzak şehri kabul etmemiş ya,
Hayatının hatası.
kadroyu zayıf bulmuş. Onun belki bence Faruk Sabancı'nın bile etkisi olabilir. Yani Mardin'e gitme demiştir, gitmemiştir olabilir mesela ki ilişkilere de saygı duyuyoruz.
Olabilir. Olabilir, olabilir.
Ama Hande bir anda yani çok parladı gerçekten. Hani çok güzel kızlar da var başka. Neden Hande Erçel?
Var tabii ki. Hande Erçel hayatta da öyle olmuyor mu mesela?
Şans.
Bir şansın seni böyle hızlı bir şekilde ittiği durumlar olabiliyor. Hande onlardan bir tanesi. Tabii ki çok yetenekli, çok başarılı oyuncular da var. Çok güzel kızlarımız da var. Hande şanslı.
Çok. Serenay Sarıkaya peki sizce şanslı mı?
Çok. Benim number one'ımdır.
Öyle mi?
Ben Serenaycıyımdır.
Çok da iyi oyuncu.
Yani benim için böyle hani Serenay deyince akan sular durur. Oyunculuğu, tavrı, onun bir oyunculuk janrı da var yani.
Ben de çok beğeniyorum.
Bir duruşunda da bir var yani, gözleriyle oynayan, oynamaya çalışan demiyorum.
Aurası var.
Gözleriyle oynayan bu ülkede ender kadın oyunculardan Serenay.
Ben Kıvanç'ın dişisi gibi görüyorum. Neden biliyor musun?
Müthiş müthiş, doğru.
Kendini çok geliştiriyor.
Evet.
Mesela Kıvanç'ı her rolde izleyebiliyoruz. Her rolü yapabiliyor ve kendini geliştiriyor.
Çok güzel söyledin, aynen ben de öyle düşünüyorum.
Evet, Serenay da kendine, oyunculuğuna yatırım yapanlardan.
Evet. Bir de onda da yetenek var ama mesela.
Var. Ya o Adanalı'da küçücüktü.
Seren ya
Ben onu konuk ettiğimde o kadar tatlı, böyle minicik bir kız, 15-16 yaşında ve annesiyle bu yola
15-16'ydı değil mi o zaman?
bıcır bıcır.
başlamış. Annesi destek olmuş ve Adana'dan buraya geliyorlar. Gerçekten de güzel proje. Lale Devri'nde bir müthiş oynuyordu.
Aa, doğru, Lale Devri
Aa, çok iyi.
Tolgahan Sayışman'la bak, o sırada erkek arkadaşı da bak müthiş oynuyordu.
vardı. Doğru.
Eve düşen yıldırımdı.
Serenay'ın olduğu bütün... Evet, Serenay bütün işlerde çok başarılı.
Evet.
Ki mesela Serenay'ın da mesela onun da sayısız marka işbirlikleri, dünya markaları onu ağırlıyor ve deli gibi para kazanıyor ve Türkiye'yi o da temsil ediyor yurt dışında.
Var.
Serenay ile Hande Erçel'i karşılaştırdığımda tavır tarz olarak, oyunculuk olarak değil. Mesela Hande çok güzel, stylingiyle çok daha güzelleşiyor. Onun da bir aurası var ama Serenay'da
Farklı bir ışık mı var?
Aklı bir şey var.
Evet.
Sizce?
Bence de. Ben de aynı fikirdeyim.
Ben çok beğeniyorum zaten tartışma.
Ben ikisini de çok beğeniyorum ama Serenay yetenek konusunda evet mukayese edilemez yani.
Yani evet, oyunculukta evet ama tarzı tabii, kıyafetleri çok iyi mesela. Çok güzel sesi var. Şimdi oyuncuların hepsi şarkı söylemeye çalışıyorlar ya.
Serenay'ın sesi çok güzel ama.
Mümkünse bir sussunlar.
Ya.
<laughs>
Abi söylemesinler.
Mesela kim? Yani şey isim vermeden hani
Tahmin edilir şu anda yani.
sesi o.
Serenay dışında sesi olmayan oyuncular bence şarkı söylemeye yeltenmesinler. Olmuyor.
Kim var ya?
Zorlamayın diyorsun.
Olmuyor şimdi şu Serenay yani
Bir açsak ya Yaşar,
Ay evet
açabilirsek
bir daha dinleyelim şu sesi.
ya. Yaramızda kalsın.
yani nasıl şimdi?
Evet. Şimdi o şarkı çok yani böyle bakışıp söylüyorlar ya onu.
Ya müthiş ya, böyle gerçekten seni pert ediyor Serenay şarkı söylediğinde.
Ay eriyorum. Evet eriyorum orada. Şimdi hemen Yaşar ayarlıyor.
Yaramızda kalsın.
Evet.
İşte bunlar söylememeli. <laughs>
<laughs>
O söylesin. Biz susalım.
Ama sen de içten söylüyorsun. O yüzden sen de söyleyebilirsin.
Kendimi veriyorum.
Heh, evet.
Evet ama kimse duymasın.
Bütün duygularınla veriyorsun işte.
Evet hayatım sağ ol.
Şimdi hep şey derler ya, herkesin sesi güzel.
Önemli. Evet.
Ne? <laughs>
Herkesin sesi, herkes şarkı. Mesela sen ya da sen Nur Tuğba, yani stüdyodaki herkes şu anda şarkı söyleyebilir ki.
Kendine göre güzel.
Hadi söyleyelim.